sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz bahar? Sen doğmadan gelen günün neyleyim? Neyleyim ben sensiz dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem Bülbüller söyleyecekse seni söylesin Senden okumayan bülbül olsa dinlemem Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim Sılası sen olmayan gurbeti istemem Vatanı istemem bir ateş yakacaksa beni kalbimden senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayri bir aşkla kül olursa kalbim. Bu kalbi istemem. Ateşi istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim. Suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem. Yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim. Kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin sinayı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem Mısır'ı istemem Cihanı istemem Ben Sultan Fatih'in önündeyim İstanbul'un. Um. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem. İstanbul'u istemem. Ben bir garip yunusum. Yazdığım sensin. Yandığım sensin. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem. Kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim Sensin benim efendim Senden gayrı Senden başka efendi istemem Sevgili istemem